Merkel ayrıca ülkesinin mültecileri geçici süre içinde koruma altına aldığını vurguladı ve mültecilerin orta vadede ülkelerine geri döneceklerini söyledi.
Bugün Minecraft Pocket Edition Survival map'imizde şuraya bir kamp ateşi bölgesi yapmayı düşündüm. Hadi yapalım.
Yugoslavya örneğini veren Merkel, Yugoslavya'dan gelen sığınmacıların yüzde yetmişinin ülkelerine barışın gelmesinden sonra geri döndüğünü hatırlattı.
Ee, şuraya <clears throat> beş blok kazalım. Bir dakika, toprağımızı düzeltelim. beş blok, beşe beş, üç, dört, beş.
Almanya için Alternatif Partisi Başkanı Petry'nin gerekirse polis Almanya'ya kaçak yollarla gelen sığınmacılara ateş açsın sözleri büyük tepkiye yol açtı.
Hatta bence yediye çıkaralım.
Başbakan Yardımcısı ve Sosyal Demokrat Parti Başkanı Gabriel, masum insanların üzerine ateş açılması önerisi
<clears throat> Burayı şimdi kıracağız. Toprağımızı kazıyoruz. Kazdıktan sonra
Alternatif Partisi'nin ve başkanının Almanya'daki özgür demokrasi karşıtı propaganda yaptığını ve bu yüzden istihbarat tarafından takip edilmesi gerektiğini söyledi.
bir tane kürek alacağız. Aa, niye olmuyor? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, sorunu düzelttikten sonra size tekrar bağlanacağım.
Almanya'da yaptığı
ortadan kayboldu.
Evet arkadaşlar, burayı toprakla kapladım.
Polis çetelerinin eline
Şimdi kürekle kazacağız buraları.
on bin sığınmacı çocuk kayboldu. Açıklama Avrupa Birliği Polis Teşkilatı Europol'den geldi.
Aa, yanlışlıkla kazdık.
Europol, son iki yıl içerisinde tek başına seyahat eden ve yetkililerde kaydı bulunan on binin üzerinde sığınmacı çocuğun ortadan kaybolduğunu duyurdu.
Sizce de güzel olmaz mı yani böyle? <clears throat> E, survival gecelerinde bazen burada yeriz yemeklerimizi.
Kayıp çocukların çoğunun çetelerin eline düştüğüne inanılıyor.
Güzel olur.
Söz konusu kayıplar ilk olarak bir İngiliz gazetesinde yayımlandı.
Oraya şey
Europol'ün basın birimi haberde yer alan verileri doğruladı.
yapacağımız ateş için netherrack kullanmayı düşünüyorum.
Gazete, iki çocuğun İtalya'da, bin çocuğun da İsveç'te kaybolduğunu yazdı.
Uzun süre sönmez çünkü. Flint and steel.
Haberde Avrupalı suç çetelerinin sığınmacıları hedef aldığı belirtildi.
Ve başka işte ne yapabiliriz buraya?
Save the Children adlı kuruluşa göre ise Avrupa'ya geçen yıl yanında kendisine eşlik eden kimsesi olmayan yirmi altı bin çocuk giriş yaptı.
<clears throat> İstediğiniz her şey yapabilirsiniz. Buraya şey koyacağız.
Kayıp çocukların kimler tarafından alıkonulduğuysa belirsizliğini koruyor.
Oturak. Böyle.
Bu haberle birlikte bülteni noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte bizler burada olacağız. Avrupa Haber, Saat T V Avrupa nokta T V adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Şu tarafları uygulayacağımız şey daha değişik olacak. Buraya tahta.
Evimiz kırmızı kırmızı.
Bakan Yüksel çözüm sözleri
Yaptık evet. Şimdi de böyle olacak. Ve ortasına <clears throat> netherrack?
Ben kafası.
Oo! Oo!
Beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum.
Son anda düzelttik. Oh, zor düzelttik onu da. Gidiyordu bütün kamp yeri. O ateş için bir koruma yapacağız. Yapmazsak olmuyor çünkü. Gerçekten zor kurtardık burayı. <clears throat> Kurtaramayabilirdik yani. Şuraya <clears throat> koyalım. Kaybettiğimiz bir şey yok. Şunları düzelteceğiz. Toprak alacağız. Yanlış aldık. Şimdi toprak aldık. Aklım da başka yere gitti. Korktum gerçekten yangın çıkınca. Dedim buranın tamamını yangın sarsaydı Survival map'imiz mahvolurdu. Ve bir daha Survival'ı çekemezdik. <clears throat> Daha e, şey olmadı. Tepkilerinizi bilmiyorum. Survival ilgili. <clears throat> Onları da öğrenirim artık. Yorumlarınızda. Kanalım güzel. Bence yani güzel gidiyor.
Zamandır kontrol etmiyorum. Hangi gün
Buraya da. Aa, yanlış yaptım.
Teyze daha iyi anlardı ama.
Ya neyi yanlış?
C D'yi takınca görünüyordu.
Ha evet. Şunları. Hayır hayır.
Siz baka durun.
Yine istemem öyle bir şey.
Teşekkürler.
<clears throat> Bir daha çakmak taşını kullanırken çok dikkatli olacağım. Şimdi ortadaki netherrack için bir çözüm bulmalıyız. Ben Yangının büyümemesi için yanmayan bir şey.
Alo.
Oyunda yanmayan ne var?
Emine teyze?
Olay bu, bir bakalım. Sen yanıyor musun?
Bir dakika, bir dakika dur.
Evet.
Cemre.
Ne gerçekten yanıyorsun bayağı.
Emine teyze arıyor ama sesi gidip geliyor.
<clears throat> Yanmayan diamond
Alo. Alo Emine teyze.
yanıyor.
Sesi gelmiyor, telefonu çekmiyor. Alo.
Yanmayan bir şey yok mu arkadaş ya? Gerçekten zorlayacak bizi bu. <clears throat> Demir parmaklık yanar mı? İnşallah yanmaz. Hop. Yanmıyor. Evet, bulduk. Demir parmaklık. Hop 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 hop. Ve demir parmaklığımızda kamp <clears throat> ve kamp yerimiz hazır. Burada yeriz artık. Survival. <clears throat> Survival'da artık kampımı, kampımız da var. Kamp ateşinde yemeğimizi yeriz böyle. Böyle bakarız öyle. Uzanır şuraya. Deriz ne güzel yer ya. Falan böyle. Survival map'imiz gerçekten güzel bence. Burada kim yaşamak istemez ki gerçekte de. Evet arkadaşlar. Ha, kazan hala sarı. <laughs> O zırh boyamadan kalma. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın.